Savaş ve kadınlar denildiğinde elbette ki savaşlar her zaman masum halkları hedef alır. Ve her savaşın, her katliamın, her soykırımın en çok canı yanan kesimi kadınlardır, çocuklardır. Tüm insanlık için bunu söyleyebiliriz, tüm halklar için bunu söyleyebiliriz ama son günlerde Suriye'de dünyanın gözünün önünde soykırım yaşanıyor. Buna savaş demek, buna katliam demek çok hafif kalır, çok basit kalır. Bunun tam olarak tanımı soykırım. Türkiye'de bunun örnekleri tabii ki yaşandı. Çorum'u, Maraş'ı, Sivas'ı, yani çok yakın tarihte yaşanmış katliamlar. Ve bu yüzyılda dünyanın gözünün önünde Birleşmiş Milletler'in resmi kayıt altına aldığı bir soykırım gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Kadınlar kaçırılıyorlar, köle pazarlarında satılıyorlar, tecavüze uğruyorlar. Bu katliamın, bu savaşın, bu kötülüğün öznesi masum kadınlar ve çocuklar maalesef. Kadınlar dediğimizde, savaş dediğimizde hemen aklımıza ilk gelen katledilmekten öte duygularının, bedenlerinin istismar edilmesi tabii ki geliyor. Ve bugün Suriye'de maalesef bu yaşanıyor ve bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Diliyoruz ki Suriye'de gerçekten demokrasi inşa edilir, gerçekten laik bir düzene geçilir ve buradaki o halkların, o masum halkların gördüğü zulüm son bulur. Özellikle sosyal yaşam içerisindeki sivil toplum örgütlerine baktığınızda, partilere baktığınızda, kurumlara baktığınızda, örgütlere baktığınızda kadınların en önde olduğunu hepiniz görürsünüz ve bilirsiniz. Sivas'ta, Çorum'da, Maraş'ta aslında baktığınızda bu katliamın birinci derecesi de öznesi bu kadınlar. Mesela Maraş katliamındaki Cennet Ana'dan örnek verebiliriz. 80 yaşında bir gözü tornavidayla, zaten bir gözü görmüyor. Diğer gözünü tornavidayla oyuyorlar. Lağım çukuruna atıyorlar ve yetmiyor, üzerine bir at arabası deviriyorlar. Yani bir katliamın, şiddetin, vahşetin yaşanan o gerçekliği anlatırken hep kadınlar üzerinden anlatıyoruz, çocuklar üzerinden anlatıyoruz. Bugün katliam tarihlerine baktığınızda tüm bu işte hak ihlallerinin karşısında duruş sergileme noktasında baktığınızda kadınlar her zaman en öndedir, en direnen yerdedir. En çok da canı yanan, en çok da istismara maruz kalan kadınlardır. Alevi kadınlarının sanıyorum inançlarının da verdiği bir ruh olsa gerek. O pir sultanlardan, işte kadıncık analardan gelen bir gen olsa gerek. Direngen bir yapısı da vardır. Kadın mücadelesi bu ortamda nasıl etkilendi? Tabii daha bilinçlendi. Yani daha görünür haldeyiz. Daha çok ses çıkartıyoruz. Kadın hareketinin son 5 yılda ben çok daha görünür, Çok daha göze çarpan bir noktada olduğunu görebiliyorum. Özellikle ülkede yaşanan işte kadın cinayetleri, istismarlar, bunların hepsi aslında bizleri bir arada durmaya itiyor. Mesela Suriye'de yaşanan katliamdaki kız kardeşlerimizin yaşadıkları o çirkinlikleri, o insanlığa sığmayacak kaldıkları o muameleleri biz Samandağ'da binlerce kadın bir araya gelerek bir etkinlik yaptık mesela, bir yürüyüş yaptık, orada bir eylem yaptık. Mesela bu çok kıymetliydi, çok değerliydi. Kadın hareketi bir gün gelecek, tüm bu işte STK'lara, tüm bu sivil toplum örgütlerine belki yön verecek. Kadının sesinin yükselişte olduğu bir süreçte olduğumuzu düşünüyorum. Barışın tarafı, kadınlar her zaman barıştan yanadır ya. Yani kadın elbette ki daha demokratik bir Türkiye'de işte barışın konuşulduğu, annelerin gözlerinin yaşının akmadığı bir ülkede ben inanıyorum ki demokrasi için kadınlar yine ya bayrağı en önde taşıyacaklar. Yine en önde taşıyorlar. Şöyle bir barışın taraflarına baktığınız zaman şunu çok net görebiliyorsunuz. Barışın tarafında olan, A tarafında ve B tarafında olan bütün kadınların tek istediği bir şey var. Çocuklarımız ölmesin, kan dökülmesin, annelerin gözünden yaş akmasın. Yani bütün kadınların talebi bu. Dolayısıyla bu memlekete barış, demokrasi gelecekse kesinlikle kadınların bunda emeği, rolü çok büyük olacak diye düşünüyorum. Kadın yüreğiyle baktıkları için, o anaç yapıyla baktıkları için böyle olduğunu düşünüyorum. Yine o yükselişte olan kadın hareketi de ve dezavantajlı grupların olduğu ekiplerde, örgütlerde, STK'larda bu konuda sonsuz destek oluyorlar. Zaten bir komite kuruldu. Komitenin içeriğine şöyle baktığımızda çokça söz kurduklarını da görebiliyoruz. Aslında bu barış konusunda tabii ki hani kadınlar yönünden bir soru bu, eyvallah, ama barış dediğimizde kesinlikle barışın ne cinsiyeti olur, ne milliyeti olur, ne dili olur. Barış herkes için, gerçekten herkes için olmalı, tüm dünyada olmalı diye düşünüyorum. Ya Alevi kadınlar adına ben şunu söyleyebilirim. Tüm bu işte memleketi ören demokratik kitle örgütlerine baktığınızda Alevi kadınları hep oralardalar zaten. Yani tüm sol sosyalist gruplardalar, demokratik gruplardalar. Barış süreci için kadınlara ne gibi önermelerim olabilir? Ya sürece sahip çıkmak adına zaten ellerinden geleni yapıyorlar. Bu başka bir şey. Ama bu kadın örgütlerinin bence daha böyle büyük bir çatı altında demokratik olan, işte kalbi soldan, sosyalizmden yana olan atan, bu alanda emek eyleyen, Ya bunun için aslında şunu da katabiliriz. Yani mesela sadece Alevi kadınları ya da giyimine kuşamına bakmaksızın istediği, ya kapalı bir hanımefendi olabilir ama bu ülkenin barışı adına söz kuruyorsa başımızın tacıdır. Dolayısıyla tüm bu yapıları bir araya getirecek bir kadın örgütlenmesinin olması elzemdir diye düşünüyorum. Yine sanki bu işi yaparsa kadınlar yapacak gibi. Bu kadınlar gidip meclis önünde bir oturma eylemi yapabilir. Gidip külliyenin önünde bir oturma eylemi yapabilir. Çünkü göründüğü kadarıyla süreç biraz sanki gerilemeye başladı. Yani başladığı o ilk sürecin başladığı heyecan kalmadı gibi. Biraz komisyonlarla falan süreç uzatılıyor gibi. Bir taraf çok hevesli bu işi yapmaya ama bir taraf biraz ağırdan alıyor gibi. Bu işe sanki anaların bir el atması gerekiyor gibi. Önermem şu olur. Bütün dediğim gibi kadınların, her alanda, her mecrada emek eyleyen kadınların bir araya gelmesi ve birlikte bir ses yükseltmesi, bir yürüyüş yapması, bir oturma eylemi yapması ya da ne bileyim bir görüşme talep etmesi. Bunlar çok önemli etkileşimler yaratır diye düşünüyorum. DEM Parti'nin hani kadın meclisinin çok başarılı işler yaptığını görmek mümkün. Özellikle Kürt hareketine, Kürt siyasetine kadınların yön verdiği gibi bir gerçeklik var. Yani oradaki kadın meclislerinin çok iyi işler yaptığı, onların kurduğu sözün akabinde de parti politikalarının ilerlediğini görebiliyoruz. Ben Kürt hareketini Kürt hareketi yapan kadınlardır diyorum bu konuda biraz iddialı bir cümle olabilir ama gerçekten dışarıdan gözlemlediğim bu. Dolayısıyla gözü yaşlı olan bir taraf o anneler. Bir çağrıyla bence herkesi dahil edebilirler bu sürece. Tüm kadın yapıları dahil edebilirler. Kadın örgütlenmelerini dahil edebilirler. Böyle bir yürüyüşü metropollerden yapmak bence ses getirir, güzel olur. Barış yürüyüşü yapılabilir. Kadınlar yürüyebilir, analar yürüyebilir. Çok da ses getirecek güzel bir eylem olur diye düşünüyorum. Böyle bir çağrıda bulunulursa da seve seve bir kadın olarak, bir anne olarak en önde giderim barış için diyeyim. Yani tüm metropol kentlerden yapılabilir ya da Türkiye'nin 7 bölgesinden işte belirli yerler belirlenip yapılabilir ama barış şeydir ya, bu biraz Alevi örgütlülüğünün son süreçte çok kullandığı bir cümle ama ben de buradan bir işte not düşeyim, yani burada bir kayıt altında kalsın isterim. Bu memlekete barış gelecekse, bu memlekete demokrasi gelecekse bunun yolu sadece Diyarbakır'dan, sadece Ankara'dan geçmez. Bunun yolu Dersim'den geçer, bunun yolu Hacı Bektaş'tan geçer, bunun yolu Toroslar'dan geçer, bunun yolu Kaz Dağları'ndan geçer. Dolayısıyla bu ülkenin 7 bölgesinden herkesin bu işe emek vermesi lazım. Herkesin bu işe, bu taşın altına elini koyması lazım. Çünkü bu barış sadece bu ülkenin doğusuna ya da batısına gelmeyecek. Bu barış bu ülkenin her yerine gelecek. Dilerim dünyaya da buradan yayılır.